Hepinize merhaba çocuklar. Şimdi bizim önümüzde bir tane sürpriz kutumuz var. Bu sürpriz kutunun içinden bakalım nelerimiz çıkacak.
Rüzgar gel.
Rüzgar ve Nil ablamızla birlikte açacağız.
Bize söyleyeceğim. Bize söyleyeceğim.
Söyle.
Haydan domuzumuz sizi bekliyor.
Evet, şimdi önünü dönebilirsin. Sürpriz kutumuzun içinden nelerin çıkacağına bakacağız çocuklar. Değil mi Rüzgar? Şimdi otur otur. Ben buradan o yapacağım, seçeceğim bir tane, siz de açacaksınız ablacığım. Oturur musun? Rüzgar hayır lütfen.
Tamam.
Tamam. Şimdi
Onda da seni bir öpeyim.
tamam, gel beni öp bir tane.
Tamam.
Rüzgar beni öpecekmiş çocuklar. Öp bakalım. Oh. Ben de öpeyim. Tamam, şimdi koş otur bakalım. Abla seni bekliyor. Nil'i de öp. Nil ablamız küsmesin. Öp onu da. Ne yapıyorsun? Nereye saklandın? Hadi çık. Şimdi ben bir tane buradan elime bir tane Rüzgar aşağıdan geldi.
O zaman sürprizleri.
Ablacığım çık, masanın üstüne çık. Çok yaşa ablamız. Nil ablamız hapşırdı. Rüzgar ne yapıyorsun orada? Çık yukarı. Rüzgar şaka yapıyor bize. Masanın altına saklanmış. Şimdi
Vallahi seviyorum.
bir tane elime, evet balığı mutlu ediyorsun.
Vallahi ben bunu dilemiyorum.
Elime bir tane şişe geldi. Kutu yumurta geldi. Kim yumurtladı bunu Rüzgar? Bunu kim yumurtladı? Otur, masaya oturma. Ablacığım yerine oturur musun?
Var mı? Tut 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 yumurtladım.
Tamam, sen yumurtladın. Sandalyeye oturur musun? Çok tehlikeli masaya çıkmak.
Rüzgar yeşil yumurta yumurtladı.
Oturur musun ablacığım? Şimdi bu yumurtamızın içinden bakalım ne çıkacak. Ablası Rüzgar'ı açmaya yardım edecek. Yeşil çatlamış bir yumurtamız var çocuklar. Al bakalım. Ablacığım. Ablana ver, açmana yardım etsin. Bakalım içinden ne çıkacak? Merak etmiyor musun hiç Rüzgar? Açılıyor, açılıyor. Gel. Gel Rüzgar. Rüzgar. Burada daha bir sürü şeylerimiz var çocuklar. Bakın bunlar ne böyle. Neyse bunu açalım önce, bakalım ne çıkacak içinden. Rüzgar açıldı, açıldı.
Dedim.
Açılıyor. Paketleri.
Şaka yaptım almayacağım.
Tamam otur ama masaya çıkmak yok dedim.
Aa, bir sürü şey çıktı.
Aa bunlar ne? Dur.
Oyun hamuru çıktı.
Aa çocuklar bu ne?
Ve bir sticker çıktı.
T-Rex.
Anne.
Oyun hamurumuz var.
Setay.
Sticker var, oyun hamuru var.
Ama bir tane yedim.
İçinden çıkanlara bakın.
Setay ya.
Burada neler yapabileceğimizi gösteriyor.
Bunlar
Şeker ablacığım ama onları yemeyelim olur mu?
ne?
İçinden oyun hamuru çıktı Rüzgar ve sticker çıktı. Hadi bunu Rüzgar'ın koluna yapıştıralım.
Bir tane yiyeceğiz.
Nil, bunu Rüzgar'ın koluna yapıştır.
Bir tane yiyeceğiz.
Tamam, bir tane yiyin.
Evet.
Rüzgar kolunu getir.
Tadına bakın sadece. Şekerin sadece tadına bakacaklar.
Hayır.
Koluna yapıştır bakalım.
Hayır.
Yapıştır, bir şey olmaz. Oo, Rüzgar'ın artık dinozor damgası var.
Dövmesi var.
Bakalım mı?
Tamam.
Rüzgar, bunun tadına bakacak mısın? Açmama gerek var mı?
Oyun hamurlarıyla oynamak ister misin?
Evet.
Hadi oyun hamurlarını açın bakalım.
İkisinden.
Ablası, T-Rex'lerimize bakın çocuklar. Bu saatten sonra videoda bize T-Rex'lerimiz de eşlik edecek.
Şimdi zayıflara bakıyor.
Evet, tariflere bakıyor.
Aa, döküldü.
Aa, bir tane ben de tadına bakacağım şekerin. Pembe geldi bana.
Aa, burada rengarenk şeyler var.
Değişik bir tadı var. Rüzgar, tadı nasıl?
Çok güzel.
Çok mu güzel? Oyun hamuruna bakabilir miyiz?
Pembe.
Oyun hamuruna bakın. Yumuşacık çocuklar, şeker gibi. Evet.
Burada sonra kahverengi.
Kahverengi oyun hamuru var. Şimdi ikiniz de şekil yapın bakalım. Gösteriyorum size. Aa, ağzına sürmek yok Rüzgar.
Çok sevmiyorum.
Ama bu çok sert. Bu bozulmuş.
Bir tanesi bozulmuş çocuklar. Aa.
Bu bozulmuş. Bununla oynayamayız.
Bunu atıyoruz.
Ama.
Alerji falan olur.
Evet. Bu şekerleri de çok yemeyelim. Tadı değişik. Rüzgar da bu pembe oyun hamuruyla bir şeyler yapıyor bize. Ne yapacak bakalım?
T-Rex'lerimiz şurada kalsın.
Tarifine bak, ne yapacaksın? Burada da sticker T-Rex'imiz var. Şekil mi yapacaksın?
Dörtgen bir şekil yapacak.
Şekil yapacakmış. Rüzgar şekil yaparken benim elime bir tane daha yumurta geldi çocuklar.
Yine oyuncaklı.
Bu da içinden sesler geliyor. Bu çikolatalı ve oyuncaklı galiba. Ablamız açsın bakalım içinden ne çıkacak.
Rüzgar gel.
Çikolatası çıktı.
Çikolatalı.
Açalım bakalım. Oo, bir tane de içinden
Deneyecek misin Rüzgar? Evet.
küçücük bir tadına bak ama hepsini yemeyelim çikolatanın da. Havalar sıcak, sonra alerji falan oluruz. Çok çikolata yemeyelim değil mi?
Ağzını aç.
Yemeğimizi yiyelim. Çikolata çok sağlıklı değil. Azıcık yesek yeter.
Çikolatayı çekelim. Şimdi sarı yumurtayı açalım. Aa, buradan pembe bir şey geldi.
Aa, bunun içinden pembe araba çıktı galiba.
Hemen bakalım. Kedi çıktı. Pembe bir kedi ama
Tadı çok güzeldi. En güzelim.
Öyle mi? Tamam.
Evet. Baksana.
Tekeri de var.
Tamam.
bu demek ki tekerlekli.
Baksana satılıyorlar.
Aa, T-Rex'ler oyun hamurunu yedi arkadaşlar.
Satılıyorlar bak.
Çok acıkmışlar o kutunun içinde galiba.
Rüzgar
Göster bize kediyi takıp.
O az kaldı baksana.
Sticker'ımızı da buraya yapıştıralım.
Az kaldı baksana.
Oo, bayağı yemişler Rüzgar. Çok acıkmışlar.
Ya bitmiş.
Evet, ağzını pislenmiş.
şu tekerleğe girmiyor.
Ver bakayım.
Heh, girmedi. Takamadım.
Bu da böyle minnak bir kedimiz. Annemize verelim, o taksın arkada. Bir tane daha elim neye gidiyor benim acaba? Bu ne böyle acaba?
Aa, lollipop şeklinde.
Bu da top böyle sürpriz bir top gibi. İçinde acaba ne var?
Rüzgar bakalım mı?
Rüzgar, bunu merak ediyor musun?
Evet.
Açalım mı? Rüzgar daha çok oyun hamurlarını merak ediyor gibi. Ablamız bunu da açsın bakalım içinden ne çıkacak acaba?
Ay.
Çok güzel bir şeye benziyor. Merak ettim.
Rengi çok güzel.
Evet, rengi çok güzel. Aç bakalım. Aa, kedimizi taktı annemiz. Çocuklar kedimize bakın. Miyav miyav.
Aha, açıyorum.
Miyav. Oo, bunun içinden de lollipop çıktı ve galiba böyle canavar çıktı.
Aa, lollipoplu. Bundan da yine tekerlekli bir şey çıktı.
Ha yok, araba çıkmış.
Araba çıktı.
Ben de canavar çıktı sandım.
Ve
Baksana.
Bakayım.
Ne yapmışım?
Ne yapmışsın? O 3 sayısını çıkardı Rüzgar şekille.
bundan da bir unicorn sticker'ı çıktı.
Bakalım. Wow, çok havalı, çok güzel bir sticker çıktı içinden. Netlemedi. Çok güzelmiş.
Bu arabamız da böyle. Kedimin yanında kalabilir.
Arabamızla kedimizi de yan yana koyalım. T-Rex'lerimizi de yanına koyalım. Videoda onlar da bizle birlikte çıksın.
Çıkarsana bunu.
Ablası çıkaramadı üçü şeyin içinden. Şekil yaptı, sıkıştı arasına.
Aa. Şununla çıkaralım.
Evet.
Adam uy.
Şimdi çamur mu?
Bu arada bunun içinde de bir tane şeker çıktı.
Lollipop var, evet.
Tamuy.
Denememize gerek yok.
Araba bunun üstünden de
Evet, araba onun üstünden geçecek.
Aa.
Geçsin bakalım. Oo. Çok güzel. Evet, Rüzgar çok beğendi sürpriz yumurtalarını.
Kaldı orada.
Şimdi bir tane
Oraya bitti.
Aa.
daha sürpriz yumurtamız var.
Oraya.
Bu ne?
Oraya bitti.
Rüzgar çok güzel bir şey.
Bu ne Rüzgar?
Buraya bitti. Araba buraya yapıştı.
Evet, araba yapıştı oraya. Peki bu ne? Bunun içinden ne çıkacak acaba?
Rüzgar.
Yolladım, açsın ablamız.
Aa.
Bu ne? Rüzgar. Açamıyor abla. Ay, fırladı Rüzgar.
Fırladı.
Fırladı gitti.
Dur alayım.
Getir onu.
Arabaya bak.
Evet, Rüzgar da burada arabayı eziyor.
Bu arada bu araba çok güzel.
Rüzgar, öbür araba fırladı. Senin haberin yok ablacığım. Görmedin arabanın fırlamasını. Çok komikti. Vay, kendi kendine gidiyor.
Oo, kendi gidiyor.
Ben de yapacağım. Aa, gitti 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 gitti.
Aa.
Rüzgar, kurtar onu.
Uçurumdan gidecekti. Rüzgar yeni arabanla da oyna.
Bakalım. Aa, gitti.
Oynayacağım.
Tamam.
Yanında suyu damaya için.
Evet, yıkama yaptı Rüzgar.
Şunları çekelim.
Şimdi burada bir şey daha buldum. Bu ne?
Aa.
Bak araba
Şaka
Rüzgar, bu ne?
temizlendi.
oyuncağı.
Araba temizlendi.
Rüzgar, bıyık var burada bir tane. Takmak ister misin?
Hemen deneyelim.
Baksana araba temizlendi.
Hemen bir tane. Çocuklar, Rüzgar şeker emecek ve bıyıkları çıkacak.
Rüzgar çabuk bunu denemelisin.
Aa, bıyıkları çıktı Rüzgar'ın.
Aa.
Bize bak bakalım. Tak ağzına.
Çok güzel.
Evet, koy ağzına bakalım bıyıklarına. Çocuklar, çok komik oldu Rüzgar. Bıyıklarına bakın. Tamam, onun kapağını kapatalım.
Setay.
Evet, çok güzel şekerimiz bir tane daha.
Şimdi böyle bir şey var. Bu ne?
Aa, acaba onun içinden ne çıkacak?
Tı tı dıy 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 dıy.
Rüzgar, bu ne biliyor musun? Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Ay!
Sürpriz kutumuzun içinden Hacı Yatmaz çıktı çocuklar.
Ay! Arabaya bak.
Hacı Yatmaz'a bakın, yatmıyor. Böyle yatırıyorsunuz, yatmıyor çocuklar. Sürpriz kutumuzdan yani.
Ters koyalım. Aa.
Her seferinde ayağa kalkıyor bunlar.
Acaba bunun içinden ne çıkacak?
Onun içinden demir çıkıyor.
Arabaya bak.
Evet, araba acaba neden yatmıyor sürekli, bu ayakta kalıyor? Hiç uykusu yok mu bu Hacı Yatmaz'ın? Yoksa içinde bir şey olduğu için mi yatmıyor? Rüzgar. Olabilir mi?
Evet.
Şimdi ben bir daha atıyorum sürpriz kutuma elimi.
Aa, dinozorlar da muyu yiyor.
Azaldı bayağı da.
Anladım. Biz dinozorlar da muyu yiyor.
Aa, bunu açmayalım.
Evet.
Gerek yok.
Dinozorlar da muyu yiyor.
Tamam. Peki bu ne Rüzgar?
Solucanlı buraya koyabiliriz.
Jelibonumuz var. Solucan. Evet, bakalım dinozorlar solucandan korkacak mı Rüzgar? Sürpriz kutumuzdan solucan çıktı çocuklar.
Dıdın. Ay şuraya koyayım da Rüzgar'ın T-Rex'i korksun.
Şuna bakın. Aa, T-Rex solucanları yiyor.
Rüzgar al tadına da bak.
Tadı nasıl Rüzgar?
Dört güzel.
Çok mu güzel? Ay, ağzından <laughs> geri çıktı solucan. Solucan kaçmaya çalıştı.
Yiyor. Bak yiyor.
Evet yiyor. Şimdi bir şey daha göstereceğim size çocuklar sürpriz kutudan.
Nil, Nil. Doğurma diyor.
Aa.
Evet. Bu ne?
Ne?
Pokemon kartlarımız.
Bu yan da bayağı doldu ama. Acaba içinden ne çıkacak?
İçinden Pokemon kartı çıkacak. Ne çıkacak?
Yedim.
Aa, bayağı bir şey çıktı Rüzgar.
Afiyet olsun.
Hepsini yedim.
Aa, Rüzgar içinden ne çıktı?
Yedim hepsini bak.
Buradan bir şey daha çıktı.
Tamam, yedi hepsini dinozor. Aferin dinozor.
Buradan sticker çıktı.
Stickerlarımıza bakalım. Wow, çok güzel şey. Bunların isimleri de varmış. İsimlerini bilmiyoruz ama biz şimdi okuyamıyorum ben. Oynayan ya da izleyen varsa biliyordur. Kartlarımızda da karakterlerimiz var. Pokemon karakterleri. Rüzgar'ın oyun kartları oldu artık bunlar ama bunlar kopar. Bunlar böyle kalmayacak. Heh.
Aa Rüzgar, oyun kartlarına bak.
Kartlarımız da önümüzde kalsın. Çok güzeller. Değil mi Rüzgar?
Buralar araba detay mı?
Evet. Şimdi bir şey daha diyeyim mi? Bir tane daha sürpriz yumurtamız var.
Ne kadar çok sürpriz yumurta.
Bugün sürpriz yumurta günü herhalde Rüzgar.
Bize söyleyeyim mi? Burada araba detay mı?
Geçer.
Burada.
Evet geçer.
Bu yan da bayağı doldu.
Evet. Sürpriz kutunun içinden bir sürü sürpriz yumurtalar çıktı çocuklar. Bir tane daha açalım bakalım içinden ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum ya. Aşırı merak ettim şu anda. Ne çıkacak içinden? Mavi bir de rengi de. Erkek için bunlar. Kız olanları da pembe büyük ihtimalle. Ah, patladı.
Ah. Aa, bunun kaşığı yok. Bunun çikolatası neyle yenecek acaba?
Kaşığı içinde olabilir mi?
Bize söyleyeyim mi?
Bunun içinden çikolatası da çıkıyor çocuklar.
Bak bu araba Biliyorlar
Aa, değişik.
Evet.
buradan damuydan.
Evet, kaşığı burada.
Kaşığı buradaymış.
Bu araba damuydan dede bildi.
Değişik bir şey var bunda.
Bu araba bir şey söyleyeceğim.
Aferin.
Bu araba damuydan dede bildi.
Aferin Rüzgar.
Burada sinirli veya üzgün bir şeyler var. Bakalım bize ne çıktı?
Bakalım.
<gasps> Bize
Şöyle bir şey çıktı.
Büyü de dede bildi.
yorgun çıktı.
Aa, bize üzgün çıktı.
Büyü de dede bildi.
Tamam ablacığım. Üzgün adam çıktı bize. Üzgün sarı adam çıktı. Çok üzülmüş.
Hemen takalım.
Evet, takalım bakalım nasıl olacak. Şu haline bakabilir miyiz be?
Da, araba damuyu sürdü.
Evet, araba çamuru sürdü Rüzgar.
Gidebildim.
Evet, gidebildi.
Damuyu bile attı.
Çok güzel oyun kurdu Rüzgar burada çocuklar.
Baksana araba gidiyor.
Hı hı.
Damuyda. Satıldı diyor damuyda. Bak be.
Bilmem, gidiyor.
Ve
Açamıyorum.
Açamadı sticker'ımızı da ablamız.
Oo.
Heh, açtım. Açalım.
Takalım bakalım nasıl olacakmış.
Araba damuyda da, araba damuyda da, araba onun damuydan cidama diyor.
Tamam, çıkarsın bakalım. Rüzgar arabalarını çok beğendi.
Oldu.
Şimdi
O da damuya gitti.
bakabilir miyim?
Bir de söyleyeceğim.
Tabii ki.
O da damuya yetişti.
Rüzgar, çikolatanın tadına bakacak mısın?
Rüzgar buna bak. Çikolatasını yiyecek misin?
Evet. Evet. O da damuya yetişti.
Rüzgar sadece arabaları beğendi. Bak burada bir tane daha araba var.
İkisi de damuya yetişti.
Kedi o ama, kedili araba. Kediye dikkat et, miyav yapıyor. Miyav miyav miyav.
Aa, topçuklu çikolataymış.
İyi, iyi, iyi.
Evet, Rüzgar şimdi çikolatasını da yesin. Bakalım tadı nasılmış söylesin bize.
İyi, iyi.
Ye bakalım, çikolatanın tadına bak.
Hepsi damla yetişti.
Sonra sürpriz.
Bak. Hepsi damla yetişti.
Evet, sürpriz kutudan bir tane daha sürprizimiz çıkıyor.
Nasıl?
Uzun sakızlar.
Çok güzel.
Rüzgar bunu da çok beğendi.
Sakızlarımıza bakın. Armut şeklinde var, limon şeklinde var, portakal şeklinde sakızımız var. Hadi tadına bakalım.
Rüzgar hangisini deneyeceksin?
İyi, iyi, iyi.
Bence armutu denesin çünkü bunlar yuvarlak, Rüzgar'ın boğazına kaçabilir.
Evet. Rüzgar bunu deneyeceksin, bunu mu?
Neyle anne?
Sakız onlar ama. Tadına bakmak ister misin?
Hemen.
Evet. Hayır.
Ay.
Ben bakmayacağım.
Yine fırladı. Hemen bir tadına baksın, geri şuraya çıkaralım.
Çiğne.
Boğazıma da kay.
Yok, <laughs> boğazıma kaçar diye bile ağzına sok. Çiğne bakalım.
Hayır.
Tamam.
Tamam.
Ablası çiğnesin o zaman.
Arabalar gitti.
Bir tane daha sürpriz.
Bak, bak bu ciddi arabaları.
Evet. Bir tane daha sürpriz göstereyim mi?
Oo.
Rüzgar bu ne?
O ne?
Bu ne?
Aa, kalpli bir şey.
Şeker, bunların ismi neydi?
Oo.
Bonibon muydu? Neydi?
Evet, sanırım çakıl taşı da vardı.
Rüzgar bakar mısın tadına?
Rüzgar.
Kalp şeklinde.
Aa, aa,
Açtık.
Evet. Aa yapışmış oyun hamuru.
Rüzgar hadi dene bakalım. Sarı mı mavi mi kahverengi mi istersin?
Her yer oyun hamuru oldu. Hadi bak tadına bakalım. Kalp şeklindeydi. Çok güzel. Sürpriz kutumuzdan çıktı. Sürpriz kutumuzun içindekiler bitmek üzere.
Ablamız da denesin.
Evet, ben de tadına bakıyorum.
Ben pembeyi deneyeceğim. Ben hiç beğenmedim bunu.
Şimdi burada bir sürprizimiz daha var.
Ben de.
Değişik bir çikolata.
Ben de. Şu işi yapsana.
Evet, tadı çok değişik.
Ben de biraz oyun oynamak istiyorum.
Uuu.
Rüzgar, bir tane daha sürprizim var sana.
Aa, para
Bu ne?
Uuu.
çikolata.
İya
Evet.
İğrenç bir tadı var arkadaşlar.
iya. Uuu. Cinnaya ben de buradan gittim.
Hangi çikolata parayı yemek istersin?
Cinnaya ben bu gidiyor.
Evet.
Uuu.
Hangi parayı yemek istersin Rüzgar? Yeşili ye bence.
Oo. Ben yeşili sevmiyorum abi.
Tamam, mavi yiyelim.
Çiçeğin sevdiği yendi.
Evet.
Evet.
Aa, bu mavi değilmiş.
Oo.
Normal çikolata renginde.
Çikolata renginde. Para çünkü o. Çikolata parası.
Isır.
Ve çocuklar, sürpriz kutumuzun içindeki son sürprizimize de geldik. Kutumuz boşaldı artık.
Bu çikolata da çok kötü.
Her şeyi açtık. İçinden jelibon çıktı.
Bu da değil.
Jelibonlarımızın tadına da bakalım. Hadi bakalım.
Aa.
Kutumuz da bitti. Bir sürü sürpriz açtık. Yorulduk. Rüzgar sadece arabalarla oyun hamurunu beğendi. Şimdi jelibonumuzun tadına da bakalım Rüzgar.
Aa, yapışmış.
Aa, yapışmış.
Rüzgar hangi renkten deneyeceğim?
Bu benim en sevdiğim jelibon çocuklar.
Ben de deneyeyim.
Tadı çok güzel. Ama çok yemiyoruz değil mi?
Rengarenk şekerler.
Hadi dört güzel.
Evet. Çocuklar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Sürpriz kutumuzun içindeki sürprizlerimize baktık. Bir sürü sürpriz yumurta çıktı.
Oo.
Kartlarımız çıktı. Arabalar, oyun hamuru falan çıktı. Bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Araba damla saplandı.
Evet, araba çamura saplandı.
Bay bay.
Oo.
Bay bay.
Hepsi saplandı.